Online kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Wolf Team'e devam ediyoruz. Şu resim çok dikkatimi çekti. <laughs> Acayip güzel. <laughs> Evet arkadaşlar, en son hiç iyi oynayamamıştık. Bir noob gibiydik aynı. Zaten noob yazmıştım ben oraya, bir noob'um diye. Yani şu anda pek oynayabileceğimizi sanmıyorum. Ses problemini de düzelttiğimi sanıyorum. Ee, oyun açılsın, ben hemen geliyorum. Şimdilik bay bay. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Şu an oyun başladı. Biz hemen ve girdik. Kırmızı takımız. Bakalım hala noob muyum? Ve oyunda size göstereceğim bir şey var diyecektim ama bu
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
şu anda şeymiş, farklı. Neyse. Gardiyan kurtu değil de gardiyan kurt güzel de ya, çok yavaş. Ben hayalet kurtu aldım. Güçsüz ama yine de güzel. O takla mı attı? Takla atamadı da. Öldü. Ben öldürmedim ama. Abone olup like atıyoruz. Bunu unutmuyoruz. Buzlu. Lanet olsun seni. Tanıdığım gibi. Pardon. Hangisini alalım arkadaşlar? Güç kurt, gardiyan kurt, hayalet kurt. Hadi bunu alalım. Yavaş ama yine de güçlü ama ya. Bir de bağıralım mı? Hadi bağıralım. E, arkamızda dövme olaydı ölmezdik ama yavaş ya. Çok yavaş.
Kırmızı takım skorda öne geçti.
Çok yavaş ya. Baksana, zıplayınca vuramıyor bile. Ama şey fırlatıyor arkadaşlar. Ölüyoruz ama fırlatınca. Zaten bir tane adam vardı, nereye gitti? Neyse şu tarafa bir atlayalım. Güm. Lan bu bizdenmiş. <laughs> Bir çekil lan. Ölün. Beni öldürecek lanet olası. Sen kimsin oğlum?
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Şuraya atlayalım. Hayır, dondurdu beni. Lanet olsun. Kurt dilinde. <laughs> Ne yapalım? Tekrardan hayalet kurt olalım. Hayalet kurtun özelliği kayboluyor, evet. Şu anda kayboldum ama geldi. Ama bir hayalet kurt daha var. Görüyorum seni dostum.
Kurt vuruşu. Kırmızı takım önde.
Onu öldürdüm dostlar.
Sinsi atak.
Kazanıyor. Büyük kurt.
Arkadaşlar sonunda bir adamı öldürmeyi başardım. Hayalet kurtla. Bir hayalet kurt daha var burada. Nerede lan bu?
Aha öldü. Hayalet kurt aslında güzel arkadaşlar. Tavsiye ederim. Gücü az ama hani hızlı. Bayağı hızlı. Gardiyan kurt da ateş topu fırlatabiliyor. Ama fırlatınca ölüyor. Niye bilmiyorum ama fırlatınca ölüyor.
Mavi takım skorda öne geçti.
Arkamdan gelmiş. Pis.
Kırmızı takım skorda öne geçti.
Evet arkadaşlar, bir problem yaşadık. O yüzden videoyu durdurmak zorunda kaldım. Hayır, öldürme kendini. Lan gardiyan kurta biz dayanır mıyız oğlum?
Kırmızı takım önde.
Bizi beş dakikada sıkar atar.
Kazanıyor.
Sıkar atar ha. Allah, intihar ettim. Bir de üç kurt girelim. Aynı bir fark yok. Bir şey de yapamıyor. Kükreyen bir şeye yaramıyor. Arkadaşlar şuraya biri girdi, gördüm.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Ben de atlayan yok. Kimse yok, hayret. Tamam. Zaten bir maç oynayacağım. Bir tane daha oynamak istemiyorum. Şu an çünkü saat bayağı bir geç. Ben bu videoyu saat şu an on bire gelmek üzere. O saatlerde çekiyorum ama pazar günü atacağım. Şu an günlerden cuma.
Kırmızı takım önde.
Videomu ben şimdiden hazırlayayım.
Kazanıyor.
Oğlum bu hani hayalet kurtu lan? Abi benim aklıma süper bir plan geldi. Şimdi hayalet kurtu alacağım. Oraya pusacağım. Onlar doğunca direkt man pat. Ha, bir bot var bu arada. Bir bot arkadaşlar.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Kurt vuruşu.
Karşılaşma başlıyor.
Bir bot.
Karşılaşma başlıyor.
Büyük kurt.
Güzel bir şekilde öldürdük. İki leşimiz oldu. P U B G dilinde olacak olursak kill diyelim. Evet, buradan P U B G oynayanlara da selam diyorum. Aha yine intihar ettik ya. Allah'a havale ediyorum kendimi. Şuna bak. Planı bile yapamadım da. dört dakika kaldı şu an.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Ama hepsini yapabilir miyim bilmiyorum ya. Çünkü bayağı bir geç şu an saat. Niye çıkmıyor? Çıksana oğlum.
Çık lan. Yürü. Bir daha intihar etmeyen de. Dur abi. Hızlı yavaş geç. Daha demin buradan düştüm ve ölüyordum.
Kırmızı takım önde.
Şurada saklanalım.
Kazanıyor. Kurt vuruşu.
Bir adam.
Büyük kurt.
Arkadaşlar şu anki plan <laughs> gerçekten çok güzel oldu. Oğlum bu adam bot mu lan? Ne yapıyor oğlum?
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Oyundan çıkmış adam. Biz buraya saklanalım. Yine. Hadi. Lan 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 lan. Allah belanı. Bu bizi öldürür. Öldük.
Kırmızı takım önde.
Evet arkadaşlar.
Kazanıyor.
Bir gardiyan kurt girip kapatacağım videoyu. Çünkü artık geç diye kızanlar var şu an. Geliyor yine. Yine geliyor. Geliyor şu. Kardeşim ben bunu sevmiyorum ya. Bak bak bak. Bak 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 hileci. Git lan. Ha, yine öleceğiz ya. Yine mi? Yine mi? Maalesef. Durum bu arkadaşlar. Arkadaşlar ben videoyu burada bitiriyorum.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Bak bu kardeşiniz de sevinir. Bak nasıl. Evet, Wolf Team videoların devamı için like atın. Yorumlara da bir şeyler yazarsanız sevinirim. Yorum yazanlara kalp bırakacağım. Haydi görüşmek üzere. Hoşça kal.